Mavi bölgeye arkadaşlar içerideki sayıların en küçük ortak katı denmiş. Haliyle iki, üç, altı, on ikinin en küçük ortak katları kaçtır? Hepsine bölünen sayı ortak on ikidir. Dolayısıyla buraya on iki yazarız. Sarı bölge içerisinde etrafında bulunan sayıların en büyük ortak böleni. Hepsini ortak bölen sayı mecburen burada tabii ki nedir arkadaşlar? üç, dört, ikinin birdir. iki, dört, beş içinde mor bölgede ne demiş? En büyük asal sayı yazılacakmış. En büyük asal sayı da burada beş. Dolayısıyla bunların toplamları on sekiz E şıkkı oldu. Asal çarpanlarını bu şekilde ayrıldığı zaman arkadaşlar görmemiz gereken burada tabanları aynı olanlardan üstleri büyük olanı seçeriz ekokta. Yani üç üzeri üç, üç üzeri ikiden üç üzeri üç alırız. Yine iki üzeri dört, iki üzeri beşten de üstü büyük olanı alırız. O B E B'de ise şartımız şudur, ortak olanı almak zorundayız. Ortak olanın da küçük üslüsünü. Dolayısıyla üç üzeri beş, üç üzeri ikiden üç üzeri ikiyi, iki üzeri yedi, iki üzeri dörtten de iki üzeri dördü. Dolayısıyla sadeleştirdiğimizde iki gelecek. Yine bunları sadeleştirdiğimizde üç olacak. Cevabımız altı gelecek. B şıkkı. Aşağıda verilen şekilde alttaki iki halkayı üstteki halkaya bağlayan ipler arasında eksi işareti varsa halkalar içerisindeki sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü, artı işareti varsa halkalar içerisindeki sayıların ortak katlarının en küçüğü bağlandıkları halka içerisine yazılmaktadır. Buna göre en üstte bulunan halkanın içerisindeki sayı kaç? altmış ve yetmiş beşin arkadaşlar O B E B'ini alacağız. on beş tabii ki. yetmiş beş ve elli dördün O B E B'i arkadaşlar dokuzdur. Yine elli dört ve yetmiş ikinin O B E B'i de arkadaşlar kaçtır? Yine dokuzdur. üç yüz yetmiş iki tane biberi arkadaşlar tek tek sayamayacağımıza göre belli bir düzen var mı ona bakalım şimdi. Burada arkadaşlar bakın şu düzene bir bakar mısınız? Bu aynen tekrar ediyor, gördünüz mü? Bakın bu şekilde. O zaman demek ki arkadaşlar bir, bir yeşil, bir kırmızı, sonra iki yeşil, iki kırmızı, iki yeşille bitiyor. Sonra yine artık bir yeşil, bir kırmızı diye devam ediyor. Demek ki sekizde bir bu başa dönüyormuş. üç yüz yetmiş ikiyi arkadaşlar sekize bölerseniz dört kere sekiz otuz iki. Ee, yine arkadaşlar burası elli iki, dört yaparsak burası da kırk sekiz olur, dört kalır. Yani kırk dört tane sekizli paketler var. Sonra en son dört kalmış. dört kalan yer neresi bakın? bir, iki, üç ve dört. Demek ki dördüncü yani üç yüz yetmiş ikinci en son yeşil biber. Bundan sonraki dört tanesi hangisi olur o zaman? Bakın şu dört tanesi olur. Kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil yani A şıkkı.
C ve D birer pozitif tam sayı olmak üzere A eşittir beş üzeri C çarpı iki üzeri iki, B eşittir beşin küpü çarpı iki üzeri D, EBOB A B yüzmüş arkadaşlar. Şimdi EBOB A B yüz olduğuna göre bir kere yüz neye eşit? beşin karesi çarpı ikinin karesine. Burada EBOB'da ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, aynı üslere sahip olanlardan küçük üslüyü alıyorduk. Demek ki C buradan ikiymiş ki biz beş üzeri ikiyi almışız. Burada da iki üzeri iki, iki üzeri D. Cevap yine iki üzeri iki çıktığına göre bunlar aynıymış. D de ikiymiş arkadaşlar. E, pardon D iki değilmiş, affedersiniz. Burada şimdi küçük olan iki olabilir. D iki olabilir. Ancak arkadaşlar D ikiden büyük de olabilir. Neden? Sonuçta biz küçük üslüyü alıyoruz ya. iki üzeri altı da olsa D, biz yine iki üzeri iki alacağız. O zaman D büyük eşit iki. Ama bizden en küçük değerini istediği için evet C artı D arkadaşlar iki artı ikiden mecburen dört olmak zorunda D şıkkı. yedi çıkacakmış O B E B'leri arkadaşlar. X ile otuz beşin O B E B'i yedi olduğuna göre yüzden küçük de bir çift sayıymış arkadaşlar. yediye bölünecek çift sayı olacak, yani on dördün katı olacak. Ancak otuz beşin de tam katı olmayacak. Yani otuz beş beş çarpı yedi ya. Ortak bölenleri beş olmaması lazım, yoksa O B E B'leri arkadaşlar otuz beş çıkar. Dolayısıyla burada şunu yapabiliriz. on dördün katı olanları sonra en son otuz beşin katı olanları çıkardık mı olayı hallederiz. En son on dördün katı olan hangi sayımız var arkadaşlar? doksan sekiz var değil mi? doksan sekiz eksi on dört bölü on dört artı birden seksen dört bölü on dört altı yedi tane sayı var normalde. Ancak arkadaşlar yetmişi unutmayalım. Bu hem yediye bölünüyor hem beşe bölünüyor. O yüzden burada O B E B otuz beş çıkar. yetmişi alamayız. yedi eksi birden cevabımız E şıkkı altı olacak. Tek tek değer verebiliriz arkadaşlar. Çünkü m eksi dört pozitif, sekiz eksi m de pozitif olması için m'nin alacağı değerler zaten belli. beş, altı ve yedi verebiliriz. beş verirsek arkadaşlar bir tanesi bir olacak, bir tanesi üç. Bunların okekleri nedir? üçtür. Sonra m'ye altı verirsek arkadaşlar ikiye ikidir. Okekleri böylece iki gelir. M'ye yedi verdiğimizde üçtür arkadaşlar, birdir. Böylece üç olur. Bundan dolayı bunlar gitti. Alacağı farklı değerler toplamı beş oldu A şıkkı. beşe bölümünden kalan üçmüş arkadaşlar. yedi ile bölümünden de kalan beşmiş. Şimdi burada şöyle bir pratik durumumuz var. Bakın arkadaşlar burada üç ve beşe dikkat edin. Ee, birinci yorumumuz şudur. Bu bölenle kalan arasındaki fark aynıysa, bölenle kalan arasındaki fark aynıysa ki aralarındaki fark kaç? iki. O zaman arkadaşlar burada şunu deme hakkınız var.
Her tarafa iki ekleyelim. K L M artı iki eşittir beş A artı beş olur. Buradan da yedi B artı yedi gelir arkadaşlar. Böylece K L M'nin iki fazlası hem beşe tam bölünür hem yediye tam bölünür. Dolayısıyla hem beşe hem yediye bölünen en küçük üç basamaklı sayıyı bulmaya çalışalım. beş ve yedinin arkadaşlar ee, OKEK'i nedir? otuz beş. Ama ne diyeceğiz biz burada K L M sayısı için? otuz beşin katı artı eksi iki diyeceğiz. Neden? Şimdi sayımız iki fazla olunca beş ve yediye tam bölünüyor. Demek ki K L M sayısı otuz beşin katı olacakmış ama iki eksik arkadaşlar. Dolayısıyla otuz beşin katı eksi iki dediğimize göre en küçük sayı buna uyan ne var? K L M. K'ya üç verirsek yüz beş eksi ikiden yüz üç arkadaşlar. yüz üç olduğuna göre artık geri sorunun başına dönelim. yüz üç eşittir beş A artı üçten A ne geldi? yirmi. Yine yüz üç eşittir yedi B artı beşten. Burası doksan sekiz olacağına göre kaçla çarpacağız? on dört ile. Demek ki bunların toplamı da otuz dört A şıkkı. A ve B pozitif tam sayılarının ortak bölenlerinin en büyüğü ortak katlarının en küçüğüne eşittir. OBEB'leri ve OKEK'leri eşitmiş. Bu ne demek arkadaşlar? İki sayının OBEB'i ve OKEK'i aynıysa bunlar aynı sayılardır tabii ki. Dolayısıyla A ve B toplamları o zaman bir nevi on iki A olacak veya on iki B olacak. A da buradan bakın altı oldu. A altı olduğu için B de altı oldu. altı çarpı on ikiden cevabımız yetmiş iki C şıkkı oldu. Yukarıdan aşağı doğru gidelim arkadaşlar. Kareler içerisine yazılacak sayılar burada farklı olacak. yüz seksen olması için iki sayının OKEK'inin bu sayılar en fazla kaç olabilir arkadaşlar? Bir tanesine doksan deriz. Bir tanesine de altmış deriz. Birbirine en yakın olması lazım. yüz seksen yüz seksen demek isterdik ama rakamlar farklı, sayılar farklı olacak diyor. Şimdi doksan olması için de neler verebilirim? kırk beş ile otuz, altmış olması için de arkadaşlar otuz ve yirmi. Burada şunu diyebilirsiniz, hemen sayı verdiniz çıktı. İşte biraz arkadaşlar soru zor değil zaten. Hani denemede, sınavda bence çıkabilecek tarzda bir sorudur bu. Sayılarla aramızın iyi olmasını isteyen bir soru ve sınavda da böyle sorular geliyor. Ne kadar hızlı olursak tabii ki bizim için o kadar faydalı. Hızlı olmak için de mümkün olduğunca düşüne düşüne, ilk başlarda biraz yavaş olabilir ama sonrasında hızlı işlemler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız B iki yüz kırk beş. Mavi bölgeye arkadaşlar içerideki sayıların en küçük ortak katı denmiş. Haliyle iki, üç, altı, on ikinin en küçük ortak katları kaçtır? Hepsine bölünen sayı ortak on ikidir. Dolayısıyla buraya on iki yazarız. Sarı bölge içerisinde etrafında bulunan sayıların en büyük ortak böleni. Hepsini ortak bölen sayı mecburen burada tabii ki nedir arkadaşlar? üç, dört, ikinin birdir. iki, dört, beş içinde mor bölgede ne demiş? En büyük asal sayı yazılacakmış. En büyük asal sayı da burada beş. Dolayısıyla bunların toplamları on sekiz E şıkkı oldu.
Bölümün en küçük olması için arkadaşlar bu sayının hem otuza hem yirmi dörde bölünmesi lazım. Hem de bunların arkadaşlar OKEK'i olması gerekiyor. Yani en küçük katı. Dolayısıyla otuz ve yirmi dörde bölünen en küçük sayımız kaçtır? yüz yirmidir. yüz yirmiyi otuza böldüğümüz zaman dört olur. Yine yüz yirmiyi yirmi dörde böldüğümüz zaman beş yapar. Toplamları da dokuz olur. En küçük tam sayı değeri D şıkkı. Elinde yeterli sayıda ağırlıkları tam sayı olan özdeş sarı ve yeşil dikdörtgenler prizması şeklinde kutular bulunan Canan bu kutuları dijital terazilerde tartıyor. Aşağıda dokuz veya dokuzdan fazla kutu ile oluşturulan bu tam bu tartım işleminin görüntüsünün belli bir kısmı gösterildiğinden kaç kutu olduğu belirlenememektedir. Buna göre Canan eşit sayıda sarı ve yeşil kutuyu aynı anda bir terazide tarttığında tartının göstergesinde yazılan sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar şimdi burada doksan bir on üç çarpı yediye eşit değil mi? E, yüz altmış bir de e, yediye bölünür herhalde. Bakalım yüz altmış biri yediye bölsek iki kere yedi on dört, yirmi üç. Demek ki bu da yirmi üç çarpı yedi şeklinde arkadaşlar. Şimdi biz burada kaç tane e, prizma var bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. İkisi de yedinin katı çıktı. O zaman bunlar farklı sayıda olacağı tabii ki aşikar. Ama şunu söyleyebiliriz. Demek ki arkadaşlar bunda e, yedi ta-, bir tanesinin ağırlığı diyelim yedi olsun. Bunda mesela on üç tane olabilir. Bir tanesinin ağırlığı yedi olsun. Bunda yirmi üç tane olabilir. Gördüğünüz gibi. Tam sayı dediği için hani ağırlığına üç buçuk falan da diyemezsin. Dolayısıyla arkadaşlar yedinin katı bir durum olmak zorunda burada. Şıklarda yedinin katı olan sadece ne var bakın? D şıkkı, yani altı yüz otuz. Bulaşıkları yıkamaya başladığında arkadaşlar affetle başlamış, e, hayde ile bitirmiş. Dolayısıyla burada o zaman şunu söyleyebiliriz. İlk başta ne kadar sürüyor bir e, defa böyle baştan sona gittiğinde bakalım. üç buçuk, iki buçuk daha altı. Yine dört buçuk, üç buçuk daha sekiz olduğu için on dört, üç daha on yedi. Şimdi arkadaşlar on yedi K artı hayde bittiğinde ne kadar süre geçiyor? altı, üç daha dokuz. Gördüğünüz gibi on yedi K artı dokuz süre bittiğinde bulaşık bitmiş oluyor. Neden on yedi K dedim? Bu böyle defalarca başa dönmüştür. Sonra dokuzuncu dakikaya tekrar gelmiştir. Bunu yapmanız gerekiyordu soruda. Dolayısıyla on yedi ile bölümünden kalan dokuz olan hangi sayımız var bakalım? Ya da tersten şunu düşünün. Hangisinden dokuz çıkarırsak on yediye tam bölünür. Bu olmaz. kırk üçten dokuz çıkarırsak otuz dört oldu. B şıkkında bulduk işte cevabı. Diğerlerinden dokuzu tek tek çıkarın. on yediye zaten bölünmediğini göreceksiniz arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Ve neden on yediye tam bölünmesi gerekiyor işte? Sürekli on yedide bir başa dönüyor. on yedide bir başa dönüyor. Dolayısıyla bu yüzden on yedinin katı olmalı.